Merhaba arkadaşlar, 29 günde temel matematiğin rasyonel ve ondalıklı sayılar konusunu bitirmiştik. Sendeyiz şimdi sorularını da çözdük. Sıra geldi ödev testlerinde. Kaçıncı testteyiz? 6. testteyiz arkadaşlar. Konumuz yine rasyonel ve ondalıklı sayılardaki ondalıklı sayı kısımları. Sayfa 127'yi açıyorsunuz arkadaşlar. Ben buradan çözüyorum ama size tavsiyem, önce siz kendiniz çözün. Cevaplarınızı kontrol ettikten sonra videoyu izleyin. Yani benimle beraber çözmeyin. Önce siz çözün, çözemediğiniz yerlerin videolarını izlerseniz daha iyi olur. Soruların içerisinde zaten ben ekstra bilgiler veriyorum size. Yani aslında bir nevi tekrar olmuş oluyor. Hiç beklemeden hemen başlayalım arkadaşlar. Sayfa 127'deyiz ve rasyonel ondalıklı sayılar birinci testi, ondalıklarla ilgili testi bitirmiştik. Şimdi ikinci test diyebiliriz ondalıklı sayılarla ilgili. Hemen sayfamızı şöyle bir büyütelim arkadaşlar. Şimdi birinci soruyla başlayacağım. Birinci sorumuz. Ne diyor bize? 6 eksi 4,2 eksi 1,9 eksi 0,8. Bizler öğrenmiştik zaten. Parantezin içi öncelikle yapılır. O halde 6,4,2. Arkadaşlar çıkarmaları her zaman toplama çıkarmaları virgülden sonra gelen sayıları eşit olarak yazarsanız daha kolay bulursunuz. Yani ben bunu 6 değil de 6,0. O halde burası sanki 60 eksi 42. Ne olur 60 eksi 42? 42 dedim, 48 yazdım. 42, 18 yapar. Yani 6,0 4,2 çıkardığımız zaman 1,8 kalır. O zaman buranın sonucu 1,8 eksi. Aynı şekilde burayı da yapıyoruz. 1,9, yani siz neyi hayal edeceksiniz? Sanki 19'dan 8 çıkmış gibi. Çıkartırsak ne olur arkadaşlar? 11 aslında 1,1 eksi 1,1. Şimdi burayı düşündüğümüz zaman 1,8 eksi 1,1, 18'den 11'i çıkartırsak 7 kalır ama virgül olması lazım. O zaman 0,7 doğru cevabımız C seçeneği. Geldik ikinci soruya. İkinci soruda ise arkadaşlar 1,6 artı 2,4. Bu sefer paranteze toplama verilmiş. Hemen şunun toplamını yapalım. 1,6 artı 2,4. Virgülden sonra gelen sayıların eşit olduğunu gördük. O zaman 16 ile 24'ü toplamış gibi düşünüyorum. 40 ve virgül aynen yazıyorum. O zaman buranın sonucu 4 oldu. Çarpı. Hemen şunu da bulalım. 1,3 eksi 0,8. Dikkat edin, virgülden sonra gelen sayılar yine eşit. O halde bu da benim için nedir? 13'ten 8 çıktı. 5 kaldı ama virgül yazmak zorundayım. Sakın buraya virgül yazmayın. Virgülden sonra gelen bir tane sayı olacak. O yüzden virgül nereye yazıyoruz? Hemen 5'in önüne yazıyoruz. Bu da 0,5 demek. O zaman 0,5. Çarpma olduğu için ne yapıyorduk çarpmada? Virgülsüz çarpıyoruz. 4 kere 5 20 yapar. Burada virgülden sonra gelen sayı yok. Burada bir tane var. O zaman sonuca da bir tane sayı yazıyoruz virgülden sonra. 2,0. Bu da ne eşittir? 2'ye Denizli seçeneği. Ve üçüncü soruya geldik arkadaşlar. Üçüncü soru.
Ne diyor? Bu sefer çok karma karışık mı? Ya aslında önemli olan virgülden sonra gelen sayılar eşitse direkt toplayabiliriz. Bakın virgülden sonra gelen sayılar eşit. O halde 1423 ile 2573'ü topluyorum. Topladığımda ne çıkar burası? 3, 3 daha 6, 2, 7 daha 9, 9, 3. Bu da arkadaşlar virgülden sonra 3 sayı geldiği için 3,996. O zaman 2,6 ile 1,6'yı çıkartıyorum. 2,6 eksi 1,6. Virgülden sonra gelen sayılara dikkat edin. Eşit. O halde buradan da ne çıkar? 2,6 eksi 1,6. Bu da ne yapar? 26'dan 16 çıkmış gibi düşünün. 10 olur. Virgülden sonra gelen sayı nedir? Bir tane olduğu için çarpı 1. O halde 3,996 çarpı 1. Cevabımız da 3,996. Seçeneklerde cevabımız yok ama aslında burada arkadaşlar şuradaki 3'ü 7 diye yazılmış notlara baktığımda ama kitaba bu şekilde geçmiş. Sonuçta cevabı bu olarak kabul edeceğiz. Ama ben bunu 7 olarak, yani son rakamı 7 olarak verdiğimde bakın 1423 2577 topladığım zaman 3 7 daha 0 9 0 9 0 2 1 daha 3 bir de elde var 4. Bu şekilde düşünülüp hazırlanmış bir soru ama sonucuna 3 yazılmış. O yüzden cevap çıktı. Normalde seçeneklerde cevabımızın 4 olduğunu bilelim. O sebepten dolayı Bursa dedik. Ve geldik arkadaşlar 4. soruya. A ve B birer doğal sayı, 1,4 eşittir A artı 1 bölü B olduğuna göre A artı B'nin en küçük değeri kaçtır? Arkadaşlar şuradaki 1 bizim işimizi bozuyor. Şu soruda bir basım hatası var. 1,4 yerine 1,2 koyacağız. 1,2 eşittir A artı 1 bölü B olduğuna göre A artı B'nin en küçük değeri kaçtır? Şimdi neden olduğunu göreceksiniz. 1,2'yi ben açtığım zaman nedir 1,2? 12 bölü 10'dur. Şimdi benden en küçük değerini istediğine göre sadeleştirebildiğim kadar en küçük halini alıyorum. 2'ye böldüm, 6 bölü 5 oldu. Şimdi bize bakın A artı 1 bölü B, yani doğal sayı şeklinde yazacağım. O zaman altın içerisindeki tam sayıları aldığımız zaman altın içinde kaç tane 5 var? 1 tane. O zaman burası 1 artı 1 bölü 5 oldu. Bakın benim amacım hem buradaki 1'i elde etmek. O zaman şu kısım A oluyor. Bu kısımda ne olmuş oluyor? B oluyor. Böylelikle A'mızın 1, B'mizin de 5 olduğunu biliyoruz. A artı B istediği için bizden A artı B'nin de sonucu nedir arkadaşlar? 6'dır. Ceyhan seçeneği diyoruz. Geldik 7. sorumuz, 5. sorumuz. Hemen şöyle alalım 5'i. Ne diyor? X sıfırdan büyük olmak üzere x artı 1 bölü 5 toplam Doğal sayı olduğuna göre, aslında toplamı doğal sayı olduğuna göre x'in virgülden sonraki kısmı kaçtır? Şimdi x'in pozitif bir sayı olduğunu verilmiş. X artı 1 bölü 5'in de bir doğal sayı olduğunu söylüyor sonucunun. Şimdi arkadaşlar x artı 1 bölü 5, ben bu verilen rasyonel sayıyı ondalıklı sayıya çevirirsem neyle çarpmam lazım? 2 ile. O halde x artı 2 bölü 10 oldu. Yani x artı 2 bölü 10'da 0,2 oldu. Şimdi virgülden sonra gelen sayı bir tane var. O halde buradaki x'i öyle bir sayı yazmam lazım ki virgülden sonra gelen sayı 0 olsun ki tam sayıya dönüşsün. Yani işin özü şu. Ben hangi sayıyla 0,2'yi toplarsam tam sayı olur. Zaten bizim x'in virgülden sonra gelen kısmını soruyor. X sayım benim arkadaşlar. Bir sayım var virgül ama virgülden sonra gelen kısım 8 olması lazım. Çünkü örneğin 2,8 ile ben 0,2'yi topladığımda bakın 3,0 yapar, yani tam sayı yapar. O yüzden cevabımız C seçeneği diyoruz. ÖSYM tarzı bir soru. Eski yıllarda bununla ilgili kesinlikle soru geliyordu arkadaşlar. Geldik 6. soruya. 6. soruya baktığımız zaman 2,7 artı 1,8 çarpı 2. Şimdi virgülden sonra gelen sayılar eşit mi? Eşit. O zaman ben 27 ile 18'i bir toplarım. 7, 8 daha 5 yapar. 3, 2, 3 yaptı. 2, 1 daha. Bir de elde vardı 4. O zaman ne yaptı? 45. Yani 4,5 ile neyi çarpacağım? 2'yi. Çarpmada kuralımız neydi? Sayıları virgülsüz çarp, sonra virgülü yaz. 45 ile 2'yi çarptım. 90 yaptı. Bakın burada virgülden sonra bir sayı, burada hiç yok. O zaman sadece bir sayı koyuyorum. 9,0. Bu da neye eşittir? 9 eşittir. Denizli seçeneği diyoruz. 7. sorumuza geldiğimiz zaman parantez içerisinde çıkarma var. Önce parantez içini yapacağız, sonra çarpma yapacağız. O halde virgülden sonra gelen sayılara bakın çıkarmada aynı. Yani benden 145'ten 25'e çıkarmamı istiyor. Çıkardığımız zaman bakın 0, 4, 2, 1, 2, 1. 120 ama virgülü yine aynı yerine yazacağım. Yani nereye yazıyorum? Virgülden sonra iki sayı gelecek şekilde yazıyorum. 1,2. O halde 1,2 ya da 1,20 ile neyi çarpıyorum? 3 bölü 12'yi çarpıyorum. Arkadaşlar çarpma yapmadan önce sadeleştirme yapın ki çarpma kolay olsun. O zaman 3 ile 12'yi sadeleştirirsem burada 1 var, burada 4 var. Soru neye döndü bakın? 1,20 bölü 4 oldu. O halde virgülden sonra gelen sayılar ya da biz direkt 120'yi 4'e de bölebiliriz. Böyle de yapabilirsiniz. Şimdi ben 120'yi 4'e böldüğüm zaman ne gelir arkadaşlar? 120'yi 4'e böldüğüm zaman 3 defa var 12. Hemen gönderdim. 0, 0, 30. Virgülden sonra kaç sayı gelecekti? Yine 2 sayı gelecekti. O zaman 0,30 oluyor. Veya virgülden sonra gelen sayıyla eşleyerek de yapabiliriz. Bakın burada 2 virgül var. O zaman ben buraya 0, 0 yazarsam bu da ikinci yol olsun.
120 bölü 400 oldu. Şimdi bunu sadeleştirmem lazım. 0'a böldüm. 12'yi 4'e bölün 3. 4'ü 4'e bölün 10. 3 bölü 10 oldu. 3 bölü 10 da nedir? 0,3'tür. İki seçeneği de kullanabilirsiniz. Ve geldik 8. sorumuz arkadaşlar, bu sayfadaki son sorumuz. 6,2 3,4 hemen dikkatimi çekti. Virgülden sonra gelen sayılar eşit. O halde 62'den 34'ü çıkaracağım. 12'den 2'den 4 çıkmaz. 12'den 4 çıktı 8. Burada kaldı 5. 5'ten 3 çıktı 2. Aslında 2,8. Hemen buraya bakıyorum. Virgülden sonra gelen sayılar eşit. O zaman 13 ile 15'i toplayacağım. Topladığım zaman 28 ama virgül koydum 2,8. O zaman ne oldu bakın 2,8 eksi 2,8 çıkardığımız zaman aynı sayılar olduğu için cevabımız Edirne seçeneği 0 diyoruz. Ve 9. soruya geliyorum. Bir bölme işlemi, toplama işlemi verilmiş. Önce ne yapıyoruz arkadaşlar? İşlem önceliği diye bir ifademiz var ya, toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Ama bu paydanın içerisinde. Benim önce şu toplamayı yapmam lazım ki paydayı tek olarak yazayım. Toplamamdaki sayılar bakın virgülden sonra 2, burada da 2. O zaman 11 ile 1'i topluyorum. Ne yaptı burası? 12. Virgülden sonra 2 sayı olduğu için 0,12. Tekrardan yazıyorum. 24 bölü aslında 0,24 bölü 0,12. Virgülden sonraki sayılar eşit olduğu için bölmelerde virgülü hiç görmüyorum. 24 bölü 12. Bunun da sonucu nedir? 2. Unutmayın, tekrardan bölmelerde virgül koymuyorsunuz. Sebebini bir önceki videoda vermiştim arkadaşlar. Hemen 10. soruya bakıyoruz. 0,13 hemen virgülden sonra 2 sayı, burada da 2 sayı. 0,13 artı 0,02 bölü 0,005. O zaman 13 ile 2'yi topluyorum. Ne yaptı burası? 15. Virgülden sonra 2 sayı geldiği için 0,015. Yani 0,015 pardon 0,15 bölü 0,005. Bakın virgülden sonra 3 sayı, burada 2 sayı. O zaman ben buraya 1 0 koyuyorum. Eşitlemiş oldum. Böylelikle yazarken de 150 bölü 5 diyoruz. 150'yi 5'e böldüğümüz zaman ne çıkar? 30 çıkar. Doğru cevabımız Bursa seçeneği. 11. soru. 1,7 artı 1,1. Hemen işlemi yapıyorum. Virgülden sonra gelen sayılar aynı mı? Aynı. O zaman 1,7 ile 1,1 yani 17 ile 11'i topluyorsunuz. Burası 8, 2, 2,8 yaptı. 2,8 hemen şöyle virgül koyalım. Çarpı 0,3 bölü 0,84. Şimdi benim 2,8 ile 0,3'ü çarpmam lazım. Yani 28 ile 3'ü çarpıyorum. 3 kere 8 24, 3 kere 2 6, 2 de elde 8. 84 yaptı. Dikkat edin, virgülden sonra bir sayı burada, bir sayı burada. Çarpmada toplam sonucu yazıyorsunuz. Yani bir sayı orada, bir sayı orada, toplamda iki sayı var. O zaman 0,80 Nereden geldi? 84 yazıyorum. 0,84 bölü aşağısı da 0,84. Bakın ikisi de birbirine sadeleşiyor. Virgüller aynı olduğu için 84 bölü 84. Bu da nedir arkadaşlar? 1'dir. Doğru cevabımız Adana seçeneği. Geldik 12. sorumuza. 2 artı 0,3 bölü 0,6 çarpı 0,4 bölü 0,2. Şimdi arkadaşlar parantezimi açtım, 2 artı. Öncelikle bakın virgülden sonraki gelen sayılar aynı mı? Aynı. O zaman ben buraya direkt 3 bölü 6 çarpı virgülden sonra 2 sayı yandı. Burada bir sayı. Buraya bir 0 koyarsam bu da ne yapar? 40 bölü 2. Hemen 20'yi silelim. 40 bölü 2. Şimdi bakın 6 kere 2 payda eşitleyelim ya da direkt ne yapıyorduk? Çarpıyorduk burada. Payda eşitleme ya da çarpma. 6 kere 2 12 ya da buradan alırım 6 kere 2 12 3 daha. Ne oldu burası? 15 bölü 6 çarpı 40 bölü 2. Şimdi tek işlemim sadeleştirme kaldı. 2 ile 40'ı sadeleştirdim 20. 6'yı 3'e bölersek 2, 15'i 3'e bölersek 5. Bakın yukarısı ne oldu? 5 çarpı 20. Bir daha yazalım. 2 çarpı 1. Şimdi 2 ile de 20'yi sadeleştirelim. 10'a 1 olur. Buradan da arkadaşlar 5 kere 10 ne yaptı? 100 yapmış oldu. Doğru cevabımız Edirne seçeneği. Ve geldik 13. sorumuza. İşlemin sonucu kaçtır? Yine aynı mantık. Bakın 2'yi aldım. Virgülden sonra bakın burada 2 tane var. Burada 1 tane var. Bir sıfırı koydum. O halde 2 artı virgülden sonraki sayıları saymıyorum. 5 bölü 50 arkadaşlar. Bölü. Burası nedir? 2,1. Bunu aynen yazalım. Yukarıdaki işleme göre tekrardan düzenleyeceğiz. O halde payda eşitliyorum bakın. 50 ile 2 çarptım. 100. 5'i topladım. 105 bölü 50 bölü 2,1. Bu da arkadaşlar 21 bölü 10 yapar. Tamam. O zaman birinciyi aynen yazdım. 105 bölü 50 çarpı ikinciyi ters çevirdim. 10 bölü 21. Şimdi bakın 0 ile 0 gitti. Bakın ikisi de 3'e bölünüyor. 3'e böldüğümde 7. 3'e böldüğümde ne yapar? 13'e böl 3. 15'i 5. 35. 7'yi böldüğüm zaman 1. 7'ye böldüğüm zaman 5. Burada da 5 bölü 5'ten bakın sonucumuz ne oldu? 5 bölü 5 oldu 1. Hocam ben bunu böyle yapmadım, işte şu şekilde yaptım, olur mu? Bütün yolları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan burada düzgün yazmanız ve hata yapmamanız. Geldim 14. sorumuza arkadaşlar. 1,8 bölü 0,03. Virgülden sonra gelen sayıları eşitliyordum. Bakın 80 yaptım. Burada 2 tane var. Burada bir tane var. Sonunu 70 yaptım. 1'e 1. Sonra tekrar yazıyorum. 180 bölü 3 artı 270 bölü 9 artı 12 bölü 6. 183'e böldüğümüz zaman 60. 270'i 9'a böldüğümüz zaman 30. 12'yi 6'ya böldüğümüz zaman 2. 60, 30 ne yaptı? 90, 92 yaptı. Doğru cevabımız D seçeneği. Ve geldik 15. sorumuza. 1 bölü şeklinde verilmiş. Verilsin. Benim kuralım hep aynı. Virgülden sonra gelen sayılar eşitse bölmede Virgülsüz yazıyorsunuz. Sonucu da virgülsüz alıyorsunuz. Bakın 2 tane var. Buraya hemen 40'ı koydum. 2 tane var. Buraya da 1 0 koyduk. 2 tane var. 1 0. Şimdi soruyu tekrar yazıyorum. 40 bölü 20. Bakın bunlar ayrı ayrı. 40 bölü 2. 20 demişim. 2. Burası nedir? 50 bölü 1 artı, devam ediyorum. Artı 60 bölü 2. Şimdi soruma devam ediyorum. 1 bölü 40'ı 20'ye 2'ye böldüm. 20. Artı 50'yi 1'e böldüm 50, 62'ye böldüm 30. Aşağıya toplarsak 30, 50 daha 80, 20 daha 100, 1 bölü 100 yapar. Bu da arkadaşlar nedir? Zaten payda da 10, 100, 1000'in katı olursa, yani kuvvetler olursa ondalıklı sayıda 0,01 oldu Adana seçeneği. Ve son sorumuz arkadaşlar. Yine bir bölme işlemi. Hemen bakıyorum. Virgülden sonra 2 sayı, 2 sayı sıkıntı yok. 1 sayı, 1 sayı sıkıntı yok. 2 sayı yukarıda, aşağıda bir sayı. Hemen buraya bir sıfır yerleştirdik. O halde 12 bölü 24 oldu. Artı 42 bölü 21 oldu. Artı 25 bölü 10 oldu. 12'yi 24'e böldüğümüz zaman 1 bölü 2 sadeleşiyor çünkü. Artı 42'yi 20'ye böldüm 2. 25 bölü 10. Bakın 5'e böldüğümüz zaman 5. 5'e böldüğümüz zaman 2. Arkadaşlar 1 bölü 2 ile 5 bölü 2 nedir? Şöyle kırmızıyla gösterelim. Paydalar aynı olduğu için aslında bunları yan yana yazıyorum. Yani önce toplamada bunlardan başlıyorum. Artı 2. 1 bölü 2 5 bölü 2 6 bölü 2 yapar. Artı 2 daha. 6 bölü 2 3 artı 2'den doğru cevabımız 5 olmuş oldu. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle 6. testi de bitirmiş olduk. Sadece bir testimiz kaldı rasyonel ve ondalıklı sayılarla ilgili. Onda ne zaman? Yarın. Yarın yine tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.